Evet arkadaşlar, Kuru Tarım Yıldız kanalından merhabalar dostlarım. Bugün ne yapıyoruz? Bugün 2025-26 buğday ekimine başlıyoruz. Özdöker mibzerimizle tarlaya doğru gidiyoruz. Arkadaşlar bakın, Başak motor altta, gaz üstte hız basıyoruz. Üstte gaz, altta hız. Hız kilometre. İkisi bir ekranda. Bunu kanalımda göstermiştim. Oradan görebilirsiniz. Tarlada görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, Kuru Tarım Yıldız kanalından merhabalar. Traktörü babama veriyoruz video çekelim diye. Biz şu orada babama veriyor. Babam da buralara geliyor. Arkadaşlar video başlamadan önce de kanalıma abone olursanız çok çok sevinirim. Ne yapıyoruz? Kate buğday ekiyoruz arkadaşlar kıraç tarlalarımıza. Dediğim gibi arkadaşlar, orada bir abone ol tuşuna bir basın, bir de beğenin. Şimdilik ekiyor bağlı, görüşürüz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Traktörümüz Başak 2105S. Perkins motor ZF ZP şanzıman 24 ileri 24 geri. Bunu bize mekanik bir levye, yani power shuttle olmayan debriyajlı bir levye ile sunuyor. 24 ileri 24 geri. Arkadaşlar özdöken mibzerimiz. Özdöker mi döken mi? Baba tam kaldıramadın. Bas baba, ha. Çek aç. Biliyorsunuz bunlar elektronik valve değil yani, yitince bir 4 saniye basmıyor. Elinden kendimiz çekip basıyoruz. Onu da babam tam kaldıramıyor. Arkadaşlar mibzerimizde 20'lik öz döken, geçen işte bakım yaptığım mibzer. Kitap gibi de olmuş. Neredeyiz arkadaşlar? Devana mevki. Bura Yozgat Şefaatli Seydiyar Köyü. Tilki delikleri, Devana mevki. Şu an ekime devam. Hemen hemen bugün Ekim'in 27'si.
Başak motor koşup koşup geliyor arkadaşlar. Maşallah çok memnunuz arkadaşlar. Yani 105 beygir sınıfında rakipsiz. Öyle bir çekiş var. Bildiğiniz eşekle şey karışımına ne derler ya. Katır gibi çekiyor maşallah. 24 ileri arkadaşlar. Direkt her şeyi 3. kademede yapıyorsun yani. Takviye vitese hiç gerek yok. 2'nin 3'ü, 2'nin 2'si yok. 8 tane 3. kademede vites var. Hepsini görüyor. Arkadaşlar tapandan vazgeçemiyoruz. Tapan görüldüğü gibi şura tapansız yer, bura tapanlı yer. Yani bildiğin tırmık vazifesi yapıyor ya. Hem üstünü örtüyor. Tapan bir de ağır bizim. 2-3 tane ağacı birbirine ekledik. Buğdayımız katı arkadaşlar. Sertifikalı sıfır. Kooperatiften aldık. Hiç tıkanma falan yapmıyor mevzer. Arpayı çeken biraz iri arpalarda tıkanma oluyor ama buğdayda böyle şeyler olmuyor arkadaşlar.